Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Bugün ben pazardan balık biber diye satılıyor ama bence balık biber değil. Çünkü annem de ekiyor. Yapmıştım bir diğer videoda. Onu köyden, annemin ektiği tarladan, köyden getirmiştim. Bunu da balık biber diye satıyorlar. Çok sert. Ondan daha sert. Bir de o yalpak oluyor. Bu yalpak değil. Pazardan aldım. Yıkadım. Yıkıyorum. Bugün farklı yapacağım. Çok güzel oluyor tadı. Biz de acıyı eşimle sevdiğimiz için böyle farklı farklı denemek istedim. Güzelce yıkadım. 30 TL'ydi. Adam zar zor 25 TL'ye zor verdi. Yani 10 saat pazarlık yaptık. Bir de toplu alışveriş yapınca biraz ikram yaptı. Şimdi yuvarlak yuvarlak kesiyorum. Ne ince ne kalın. Normal bir şekilde kestim. Gördüğünüz gibi. Ama çok fazla acıydı. Keserken bile kokusu rahatsız ediyordu. Sürekli öksürdüm. Evet, eldiven giyindim ama şimdi daha halen ellerim yanıyor. Tuz döküyorum bolca. Ovalıyorum. Bunu yapmamın amacı çok fazla acı oluyor. O acılığının biraz gitmesini istiyorum. Çünkü yenilmeyecek derecede acı oluyor. Hem çekirdekleri biraz gidiyor. Burada yıkıyorum. Dayanamadım, öksüreceğim diye biraz durdum. Çünkü çok fazla rahatsız etti. Öksürdüm. Böyle güzelce yıkıyorum. Biraz ovaladım tuzla. Evet, suyunu görüyorsunuz. Suyu yemyeşildi. Dibi de tümden çekirdekti. Ama bayağı bir rahatsız etti. O derecede şeydi, acıydı. Evet, iki kere yıkadım. Şimdi kavanozlara dolduruyorum.
<clears throat> 2 kiloydu. Söylemeyi unuttum galiba. 2 kilo biber almıştım. Bazıları sarımsak katıyor ama böyle acı turşulara ben sarımsak sevmiyorum. Yenmiyor da zaten. Çok fazla acı oluyor. Sarımsağı geçiyor neredeyse acısının tümü. Burada kaya tuzu kullanıyorum. Yarım kaşıktan biraz fazla kullanıyorum. Yarım kiloluk kavanozlara. Evet, 5 kavanoz çıktı 2 kilodan. Tam yarım kiloluk 5 tane kavanoz çıktı. Böyle bunlara az oldu diye tekrardan döküyorum. Bunların az olsa da şey yapmıyor. Şeker döküyorum. Yarım çay kaşığı kadar. Tuzu, kaya tuzu az olsa da bence bir zararı olmuyor, eritmiyor. Limon tuzu böyle bir iki tane büyük olandan, küçükleri kalmıştı. Gösteriyorum ama iki tane yeterli olur büyük olandan. Döküyorum. Göz kararı yapıyorum ben genelde ama burada ölçü vermek için size kaşıkla falan ölçerek döktüm. Şimdi de sirkesini ayarlıyorum. Yarım çay bardağından biraz eksik. Böyle çok fazla sirke kokusunun gelmesini istemiyorum. Yarım çay bardağından biraz eksik hepsine katıyorum. Fazla kattığım zaman çok fazla sirke kokusu geliyor, rahatsız ediyor. Onu sevmiyorum. Dökerken burada kenara dökülmüştü. Onun için tekrardan biraz aktardım. Şimdi suyu kaynatmıştım. Kaynıyordu bir taraftan. Şimdi döküyorum. Kaynar suyla yapıyorum. Çünkü çok fazla sert bu biberler. Onun için biraz yumuşamasını istiyorum. Böyle yaptığınız zaman yumuşak oluyor. Biraz yani. Ya değilse soğuk suyla yaptığınız zaman çok sert oluyor. Ama böyle yaptığınız zaman tam kıvamında oluyor. Hem de çabuk oluyor turşular. Çabuk dönüyor.
Hepsini aktarıyorum, döküyorum. Evet, hemen döktükten sonra hemen kapatıyorum kavanozların ağzını. İki geri bir ileri yaparak yaptığınız zaman hemen oturuyor, yani hemen kapanıyor. Güzel oluyor. Ben genelde hep aynı şekilde yapıyorum. İki kavanoza su yetmedi. Onun için tekrar su koydum. Böyle yaptığınız zaman iki geri bir ileri yaptığınız zaman tekrar söyleyeyim. Güzel oturuyor bence kavanoz kapakları. Şimdiye kadar hiç bozulma olmadı. Benim senelerce yaparım. İnşallah şimdiden sonra da bozulma falan olmaz. Çok güzel olur. Yani eminim ben ama yine de bakalım. Size tekrardan bilgi veririm. Bir iki haftaya zaten hemen açarız biz. O zaman kavanozlarımı kapattım. Güzelce ters çeviriyorum ben genelde hep. Böyle bir gün bekleyecek ters olarak, ertesi gün tekrardan yerlerine kaldıracağım. İnşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olmak isterseniz. Bu tarif süper bence. Hoşça kalın.